Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Bugün sizlere kışlık çemeni yapıyorum. Nasıl yaptığımı gösteriyorum. Malzemeleri anlatayım şimdi sizlere. Sarımsak soydum üç baş. Cevizim var biraz. Bu salçayı kendimiz yaptık. Çok tuzlu olduğu için ben bunu bol suyla yeniden beyaz bir tülbentte süzdürdüm. Hiç tuzu yok şimdi bunun. Hazır salçayı sevmediğim için böyle yapmak istedim. Bu da çemeni, aynı sucuk malzemesi gibi. Çemen, bunun içinde her baharatı var. Bu da kıymam. Yarım kilo var. Yarım kilodan da belki fazla. Biraz pul biberim var, bir bardak. İki bardak da yağ hazırladım. Ben bunları mikserden geçireceğim. Sarımsakla cevizi. Bu tavamda kıymayı kavuracağım. Sonra içine sarımsağımı atıp iyice kavuracağım. Pişince koku yapmaz. Sonra salçamı kavuracağım. En son şey atacağım. Çemen malzemesini atacağım. Bu baharatları. Onu pişirmeyeceğim baharatı ama salçayla e, sarımsağımı, kıymayı iyice pişireceğim onları. Kavuracağım kıymayı. Cevizi de sonra atacağım. Yaparken göstereceğim inşallah. Kıymetli, kıymetli takipçilerim, kıymamı güzelce kavurdum. Çok kavurdum. İçine bir bardak yağ döktüm. Kavurduktan sonra. Kıyma çok iyi pişerse güzel olur, bozulmaz. Sarımsağımı böyle blenderda geçirdim. Bu sarımsağı içine atıyorum. Kokusu olmuyor böyle olunca. Güzel lezzet veriyor. Şimdi salçamı atıyorum. Bir kaşık da biber salçası koydum. Rengi güzel olsun diye. Her sene kışın yaparım. Çok severek yeriz. Güzel olur böyle.
Pul biberimi döküyorum içine. Acı olsun, acı güzel olur. Yağı da döküyorum hepsini. Çemen baharatlar yağı çok çeker. Çok koyu olur. İki bardak yağ döktüm. Sarımsak ezilmemiş. Salçayla kıyma iyice çok piştiği zaman bozulmaz. Kemik suyu da olsaydı içine daha güzel olurdu ama hazırda olmadığı için yapmadım. Siz yaparsanız kemik suyunuz varsa o da çok lezzet veriyor. Söndürüyorum ocağımı. İçine bu baharatı atıp iyice karıştıracağım. Sonra tuzuna bakacağım. Tuzu azsa tuz atacağım. Sonra küçük saklama kaplarına koyup dolap soğuyunca dolaba kaldıracağım inşallah. Gene göstereyim. Sevgili takipçilerim, çemenimi yaptım. Çok güzel oldu. Bir bardak daha yağ ekledim. üç bardak yağ oldu. Kemik suyu olsa yağı sevmeyenler için biraz da kemik suyu dokunsa yağ az gider. Böyle ekmeğinize sürüp yemesi çok güzel olur. Çayla, kahvaltılarda, beş çaylarında. Beğendiyseniz yorum atmayı, abone olmayı unutmayınız. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. İyi günler.